Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni güncellemeyle birlikte gelen Goblin Parti mücadelesini oynayacağız. Arkadaşlar şöyle bir deste hazırladım. Bunu kendim yaptım. Sizler de kullanabilirsiniz. Gayet güçlü. Arkadaşlar dün video çekemedim. Sebebi ise hastaydım. Hala hastayım. Sesim biraz kötü geliyor. Ara ara öksürebilirim. Kusura bakmayın. Hemen maça başlayalım. Rakip Kiri. Kare Prens'e başladı. Biz hemen Kare Prens'e başlayalım. Arkadaşlar bu parti roketinin olayı bu alandaki sizin kartınız veya rakibin kartı hiç fark etmez. Bütün kartları Goblin'e çeviriyor. Ben normalde etkinlikleri pek sevmem ancak bu güzel olmuş. Şu an atacağım bunu. Aslında baktığınızda yani yanlış bir hamle gibi gözüküyor. Çünkü neden? Bir tane birlik var orada, niye roket attın dersiniz. Rakip o birliğe bir sürü iksir harcadığı için. Yani o iksiri yok etmiş oldum aslında onu savunmamak için. Bence mantıklıydı. Şu an Dart çok iyi vuruyor. Evet, gayet güzel. Ya bu ne demek oluyor? Çok güzel bir atak yediniz. Bir roketle bütün atağı çevirebiliyorsunuz. Yani rakip bir daha kendisi bile roket atsa en fazla sizin goblinleriniz rakibin goblinleri olur. Ama yine de o atak gider yani, sıkıntı olmaz. Kara Prens vurdu çok iyi. Şöyle çekeceğim onu. Tersten de vurduk. Dediğim gibi kendi birliklerimize de olduğu için rakip saçma bir hamle yaptı yine. Ben yine bunu atacağım. 8 iksir atıyor arkadaşlar. Ben 5 iksir atarak hem onu öldürmüş oluyorum hem de goblin çıkartmış oluyorum oradan. Yani 3 iksir kâra geçerek kuleye de vurmuş oluyorum. Saçma bir hamle. Ya o yüzden bu etkinlikte büyük kartlar oynamak çok saçma. Yani kendi destenizi yapacaksınız, büyük kartlar oynamayın. Çünkü çok saçma. Hemen bir rokete kart bitiyor zaten. Şöyle bir dart atalım. Çok iyi attık dartı. Tamam, sıkıntı değil. O kuleyi aldık mı? Aldık gibi gözükmüyor. Şöyle yapalım. O kuleyi aldık gibi artık. Hala savunmaya devam edecek misin? İlginç. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve şöyle yapalım. Rakip roketini kullanmıyor anlamsız bir şekilde. Aslında mesela o pozisyonda atması lazımdı. Ya evet, elimde kartım vardı, tutabilirdim ama rakip atmadı. İlginç. İşte tersten bir duvar yıkıcı basalım. Mesela bunu savunmak istemiyor muyum? Direkt roketi attım ve savunmak zorunda değilim artık. Garip bir etkinlik ama keyifli bence. Yavaştan biz de yere dönelim. Şöyle bir dart bıraktım.
Bir ihtimal belki yetişir kuleye ama muhtemelen kasırga falan atar. Evet, rakip en son düşündü bunu yapmayı ama en sonunda kullanması onu maçı kazandıramadı. Şimdi diğer maça geçelim. Sesim çok kötü geliyormuş gibi hissediyorum. İnşallah çok kötü gelmiyordur. Güzel bir şekilde kazandık. Bu arada size markete göstermek istiyorum. Arkadaşlar benim kendi size tavsiyem şu olacak. Markette altın ya da işte ticket ya da ne bileyim emoji. Gerçi emoji seviyorsanız alabilirsiniz ama bence en avantajlısı şu jokerler. Keza destansı joker almayı düşünüyorum ben. Yarın da 1000 tane kasayım. Ondan sonra belli bir miktarda destansı joker alacağım. Bence en değerlisi o şu anlık. Biliyorsunuz kitaplar kalktı artık PES Royale'den. O yüzden markete gelebileceğini düşünüyorum kitapların. O yüzden biriktirebilirsiniz ama bu sezon değil çünkü bu sezon biriktirenin hiçbir manası yok. Neden yok? Çünkü her sezon sıfırlanıyor bu paranız. Ve eğer harcamazsanız da zararını size altın veriyor. Yani normalde alacağınızdan çok daha zararlı. Bu yüzden ne yapmanız gerekiyor? Bu sezon harcayın. Bir sonraki sezon biriktirebilirsiniz. Burada golemi şöyle bir açacağım. Aa, böyle olacağını düşünmemiştim. Daha farklı hayal etmiştim. Neyse. Yine savunmuştuk. Şöyle madenci atmamız gerekecek. Evet, gayet güzel. Bu arada dengeleme değişikliklerini gördünüz mü bilmiyorum ama madenciye nerf geliyor sonunda. Yani artık gerçekten nerf miner olacak. Geçtiğimiz günlerde madencilerle bir video çekmiştim. Görmüşsünüzdür. Çok güçlü desteler yani genel olarak madenci kartı bayağı güçlü. Çok güzel bir zamanda attık. Bir tanesi vuramadı ne yazık ki ama olsun. Şimdi ne yapacağız? O golemi öldürdükten sonra, patlattıktan sonra roketle birlikte golemcikleri de indiririz. O gerçek roket mi? Değilmiş. Onu da ayırt edemiyorum artık. Evet, güzelce onu öldürdük. Şöyle bir saldırayım ben önden. Aa, çok kötü zamanlama. Neyse. Önüne bir şey daha atarsa roket atacağım. Şöyle çekelim. Nereye savunacak acaba? Bu arada rakipler gördüğünüz gibi kötü değiller. Bu arada roket atacağım bu sefer. Direkt buraya patlamış şekilde gelsin. Bir roket daha çeviririz belki. Altın şövalyesi var. Şöyle madenci atacağım.
Özelliğini kullanır hemen diye düşünmüştüm ama kullanmadı. Bu arada Altın Şövalye kuleye zıpladı gördüğünüz gibi. Altın Şövalye'ye de bir tane nerf gelecek. Artık 5.5 kare zıplayabilecek. Eskiden 6 kareydi. Ara ara böyle bilgiler veriyorum ama bence işinize yarıyordur. Sonuçta aktif olarak oynuyorsunuz oyunu sizler de. Güzelce savunduk. Bir daha atağa kalkıyorum şöyle. Duvar güzel düşmedi benimle. Göremedim ya. Artık birinizi vurun. Ah be, vuramadık. Zehire dönebiliriz. Zehire dönersek her türlü alırız. Rakip hala atağa geliyor. Bu sefer roket falan atmayacağım. Direkt bu işi çevirmeye çalışacağım. Evet, şu an maç bitti sanırım. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi deste çok güçlü. Eğer ki oynamaya devam edeceksiniz bu etkinliği, bu desteğiyle oynayabilirsiniz. Neredeyse mağlubiyet almadım ben. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı videonun altına yazmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.